Tamam dostum, dinliyorum seni. Hı hı.
Bülent, maça geliyor musun?
Hayır, bu havada. Pardon dostum. Bir daha söyler misin? Sünnet mi? E hadi hayırlısı, her şey yoluna girdi demek.
Ya yolunda yolunda. Bülo, oğlum kusura bakma bak böyle apar topar olunca sana da emrivaki gibi oldu.
Ya yok canım, olur mu öyle şey? Hiç sorun değil. Yeter ki sizin aranız tatlıya bağlansın. Tamam. E hadi görüşürüz o zaman.
Dur dur kapatma lan. Şş bana bak, hemen internete giriyorsun, bir tane Urfa bileti alıyorsun. Sonra da ilk uçakla buraya geliyorsun. Oğlan Bülent amcası olmadan mı sünnet olacak?
Vallahi bilmem ki şef izin verir mi?
Ya başlatma lan şefinden şimdi. O kim oluyormuş?
Ne diyor?
Selam söylüyor. Ee, tamam dostum, tamam ben e, bakacağım şimdi ilk bilete. Tamam anladım. Ee, yarın ilk uçakla. Tamam. Sinem'e çok selam söyle. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz.
Nereden çıkmış bu sünnet?
Ee, Ali'nin ailesinden bildiğim kadarıyla.
Peki selam söyledi dedin. Beni davet etmedi mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim şef, etmedi.
Ya.
Neyse yani belki de böylesi daha iyidir. Hem adam karısıyla arasını düzeltmeye çalışıyor. Şimdi senin oraya gitmen hoş karşılanmayabilir.
Pardon. Buyurun Bülent Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kalacağız anne bir iki gün daha. Mecbur.
Ne demek mecburen? Niye kalıyorsun? Ne işin var senin orada?
Öyle gerekiyor anneciğim. Anlatırım sonra gelince.
Sinem, sana bir şey mi yapıyorlar yavrum? Doğruyu söyle bak.
Anne ne diyorsun sen?
Ne bileyim, seni anlayamıyorum yavrum. Yani mümkün değil, anlayamıyorum.
Anne ben sana zaten kendimi anlatmıyorum ki. Ben sana haber veriyorum. Buna da pişman etme beni lütfen.
Nasıl konuşuyorsun sen annenle?
Ama sen de kusura bakma anneciğim, beni delirtiyorsun yani gerçekten. Tamam kapatıyorum şimdi anne. Babamı da öp benim için, tamam. Hoşça kal. Annem.
Hayırdır?
Ya yok işte her zaman zırvalıklar, bir şey değil yani.
Her zamanki canımızı okuyan zırvalıklar yani.
Bu konuyu açmasak Ali.
Bir şey söyleyeceğim sana. Yani daha doğrusu bir şey soracağım ama şaşırabilirsin.
Ne?
Ananla baban. İstiyorlarsa Mehmetcan'ın sünnet düğününe gelsinler. Yani neticede anneannesiyle dedesi. Hakları var burada olmaya. Eğer onlar gelmek isterse kapım onlara her zaman açık. Hem aramızdaki sorunları da bir süre unutmuş oluruz.
İyi düşünmüşsün. Gerçekten iyi düşünmüşsün de ben öyle bir riski göze alamam. Bizimkilere yani özellikle anneme hiç güvenemem yani. O yüzden hiç sünnetin bahsini bile açmadım yani. Ama sağ ol yine de.
Anlayamıyorum. Senin bu kızını anlayamıyorum.
Tamam karıcığım. Gelince anlatır, biz de anlarız.
Ya sen ne rahat adamsın ya. Vallahi çok rahatsın ha. Bu kıza bir şey yaptılar. Bu kıza mutlaka bir şey yaptılar. Adnan. Kalk gidelim ya. Böyle içim hiç rahat değil, böyle pır pır bir şey.
Canım eğer bu seni susturacaksa yani...
Mümkün değil susmaz. Of. Hadi, hadi gidelim. Taksi kapıda bekliyor. Bana bak, sen de orada aval aval oturup durma. Kalk, yukarıdan indirdi bavulları aşağıya. Hadi, hadi yürü. Of.
Babişkocuğum. Babişkocuğum şimdi değil. Yarın sabah gideceğiz.
Aa, hayret. Yapma ya. Neyse. Ah, dur. Bak ne geldi aklıma. Diyorum ki oraya gitmişken şu Suriye meselesini de elime alayım da halledeyim. Bunların bir şey becereceği yok.
Ah, git tabii git. Hemen git. Bir sen eksiktin oralarda.
Söyle bakalım bizim evdeki yatağın mı rahat yoksa buradaki mi? Hı?
Bizim ev dediğin ne anne?
Bizim evdeki yatağın oğlum?
Eskiden bir tane evimiz vardı. Şimdi iki tane. Bir senin var, bir babamın var. Evler çoğunluk olunca senin evin olmuyor ki.
Aslanım annen öyle lafın gelişi. Yani sen nerede rahat ediyorsun?
Beni merak etmeyin siz. Siz birlikte olun benim için yeter. Ben rahat etmenin bir yollarını bulurum. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Herif dövdü resmen bizi.
Fena dövdü.
Senelerdir Ali ile aranızı bulacağım diye uğraştım durdum. Siz barıştınız. Şimdi de Ali ile hanımı.
İlk defa hep beraber sofraya oturduk ya bu gece. Ben öyle kendi kendime düşündüm. Dedim ki belki de son defa. Ne bileyim belli mi olur? Birkaç gün sonra bir ayrılık, bir duruşma.
Aziden yel alsın. Yalnız ağam, bir şey diyeceğim. Ben bu Sinem'i pek sevdim.
Evet. İyi kız. Boşuna günahını almayacak.
Almışsan.
Almışsam. Kabahat oğluyda.
Allah'tan kork ha. Oğlu sen kovdu gözümün önünde.
Ne olmuş kovmuşsam? Ben kapıdan kovacağım, o bacadan gireceğim. Evlat dediğin öyle olur. Bırak eskilerden bahsedip sinirim bozma benim. De hadi yat.
Bu odayı sizin için hazırlattı hanımım.
Sağ olasın.
Allah rahatlık versin beyim.
Ali bu yatak mı?
Bana bakma öyle, benim alakam yok ya.
O zaman arkanı dön, giyineceğim.
Ya Sinem saçmalama, ilk defa mı soyunacak karşımda?
Ya döner misin arkanı?
Tamam o zaman sen de dön arkanı.
E tamam. Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne yapayım? Yatıyorum. Son bir aydır nasıl yatıyorsak öyle uyuyacağız.
Sinem. Sinem.
Ne?
Ben artık sensiz uyumak istemiyorum.
Ne yapayım Ali? Ne yapayım? Boşanıyoruz biz. Mehmetcan için buradayız. Tamam?
Tamam bırak. Ben yatarım yerde. Sen karın için baba ocağını terk et. On yıl sonra geri dön. Karın seni yataktan etsin.
Ağzını bozma Ali.
Ulan kavanoz dipti dünya be.
Allah rahatlık versin.
Ah, çok şükür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa Ikimizin.